Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün hatalı sollama serimizin bilmem kaçıncı bölümüyle karşınızdayım. Ve bugün aracımız Ford Focus kanka, kurbanımız Ford Focus. Fakat şuradaki adamlar niye böyle ses yapıyor ya? Oğlum burada video giriş yapıyoruz lan. Çıkın gidin lan buradan. Sen orada yolu kapatmışsın, sen de şöyle git bakayım. Ha şöyle. Bak has kadrodan bugünkü araçlarımız var. Nismo var. Eren'in Evo'su var. Evo dokuz. Uf. Ne patlatarak gitti lan. Evo'nun yanına doğru yapışalım o zaman hatta biz de. Kanka Ford Focus'umuz var. Sedan. Bir önceki sefer zaten söylemiştim. En son Polo çekmiştik. Sedan Polo modeli. Birkaç arkadaşımız Bora falan yazmış. O C C falan yazanlar var ama Modcu onu Polo diye yazdığı için ben Polo olarak isimlendirdim. Bilmiyorum gerçeğini. İnşallah Polo'dur diye diyorum. Kankam modcu ne derse ben onu yapıyorum açıkçası. Arabanın ismini koyarsın mesela bizde i X otuz beş var. Yani oyunda, yani Türkiye'de i X otuz beş diye biliniyor ama yurt dışında Tucson diye bilindiği için ben Tucson diyorum oyunda. Çünkü adam modu yapana saygısızlık olmasın diye o nasıl ismi koymuşsa ben de öyle devam ediyorum. O zaman hatalı sollama başlasın. Yeni bir haritadayız. Çöl haritası çok güzel bir harita. Onu söyleyeyim. Aşırı güzel bir harita. Böyle e, yollar falan, dağ yollarına falan çıkacağız az sonra da. Arabamız biraz yol tutmuyor be. Yani aslında Focus'un yol tutuşunu herkes bilir. Efsanedir ama bunda biraz sıkıntıya girmiş gibiyiz be. Ulan B M W. Efe'nin B M W'si var burada bak. Efe ile Zafer'in. Efe sana Zafer'i ortak yaptım. Crazy Zafer'le ikiniz artık ortaksınız kanka. Çünkü ikiniz de çok üst düzey bir şekilde B M W istiyorsunuz. M iki, M iki, M iki, M iki diye. M iki çalışmıyordu. Ben de iki on sekizi koydum. Kusura bakmayın. Diyorum ve olaya devam ki. Evet dostlar, kanalıma yeni geldiyse abone olarak like atarak yorum yapmayı unutmayın. Özellikle yorumda şunu görmek istiyorum. Kaçıncı like attıysanız yorum olarak onu yazarsanız ben de size tacı veriyorum kanka. Taç etkinliğimiz artık öyle. Çok konuştum. Biraz arabaları şöyle geçelim. Qashqai var. Passat Station Wagon var. Of, M iki var. Artık videolarda fazla isim söylemeyeceğimi söylemiştim. Mesela Nismo var. Adı aklıma gelmiyor ama sahibinin neyse. Kusura bakmasın şimdi. Çok video çekmemi istiyor. Oy. Az bir şey çizdik ya. Birazcık çizdik, bir şey olmaz o kadardan da. Şöyle dönelim bakalım. Dayıoğlu bas bas. Evo Eren. Yapıştır be. Yapıştır diyor değil mi de hemen yapıştır uçuyor. Neyse ben şöyle sollayayım yavaştan. Bak öyle bir yollara gireceğiz ki az sonra. Eyvah. Biraz çize çize. Arabayı yenilemeyeceğim. Söylediğim gibi küçük kazalarla yenilemiyoruz artık. Böyle büyük kaza olmadıkça. Şöyle yapıştıralım. Arabanın sesi niye böyle şey ya? Video öncesi daha çoktu. Allah Allah. Bir dakika, ben egzozu mu değiştirdim yanlışlıkla ya? Ben egzozu değiştirdim. Sesi çok çıksın diye ama. Nerede? Race exhaust. Ulan egzozu çıkartsak daha çok ses çıkar ya arabadan.
Şöyle yenileyelim arabayı. Hadi bakayım devam ki. Egzozu çıkardım attım kanka ses çıksın diye. Bizde böyle. Egzozu oraya indirdim. Has kadro. Siz durumu biliyorsunuz zaten, plaka anam yeni plaka değişmiş. Şimdiye kadar has kadroydu, şimdi değişti. Vay arkadaş bak toprak yollar var ve yolda sekiyor arabamız. O da ayrı bir eksi etken olacak bize. Neden? Ee, yol tutuşu biraz azaltıyor tabii bu sekme olayı. Ve şöyle ula önümüzü göremiyoruz ki. Dur şöyle açalım uzunlarımızı. Devam ki. Lan nasıl bir bayırmış lan bu. Ben buraya böyle sıfır kamerası, drone kamerasıyla bakıyordum da böyle olduğunu bilmiyordum. Araba çekmiyor. Bir altta motor var ama gitmiyor. Bak nasıl yapıştırıyorlar. Allah, o nasıl bir yol lan? Pardon Kaşkaycım. Abo. Kaşkay'ı almışız ya, camımız kırıldı be. Ulan Kaşkay camımı kırdın lan. Tekerimi de kırdın Kaşkay'ı. Senin, sen ölmeyi bayılmakla bir mi sandın lan? Adam intihar etti. Ben atladım, adam intihar etti. Şöyle yenilesek kurtarır mıyız? Ben buradan nasıl kurtaracağım lan arabayı? Heh. Kurtardık. Hadi bak. Şöyle devam ki. Hadi bakayım. Dön dön. Gaz bas be. Önümüzü göremiyoruz ki. Önümüzü görsek biraz daha iyi gideceğiz gibi. Burada durma. Passat orada durursan kalkamazsın. Passat sen bunu hala bilmiyor musun? Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz lan? Niye durdunuz burada? Köprü ne oldu? Bunlar niye burada durdu? Anam kalkamadık. Hadi bakayım burada kalkmak biz zulüm şimdi bize. Tek teker çok şeker. Araba nasıl titriyor var ya şu anda. Hadi hadi git. Bak bu yoldan gidemedi onlar. Biz geçeriz. Siz kalın orada, biz gidelim. Şöyle. Anam uçtuk. Aşağı uçtuk. Vay arkadaş dur. Aşağı uçmayı göz önünde bulunduramadım bir anda kendim. Arkadan vurdun kardeşim sen. Aa, bana vurmamışlar. Ben de vurma sesi gelince bana vurdular sandım da. Allah'tan bana vurmamışlar.
Yollar nasıl ama? Yollar çok iyi değil mi yeni harita? Yeni haritada sollama kazaları. Şöyle gidelim. Ne zamandır çekmiyorum. Bak. yirmi beş güne yakın bir şey oluyor. Ben sollama kazaları çekmiyorum. yirmi beş gündür farklı farklı videolar geliyor. Sırf sıkılmayalım diye bu seriden ya. Bu seriyi çok seviyoruz çünkü. Bütün arabaları yapana kadar da devam edeceğiz bu seride. Oha bak. Burada iki yol var. Anam gene dördü almadı. Uçarak gidelim mi karşıya? Öbür yol biraz şeyi kötü. Hadi bak. Geronimo, Allah yetiştiremedik. Yetişmedi lan. Demek ki neymiş? Olmayınca olmuyor canım. Oradan oraya yetişmedi lan. Ben dedim oradan uçarız böyle diye. Sıfır kamerayla gezerken buraya bakmıştım çünkü ben. Ulan dedim buradan bir uçarız falan diye böyle düşünüyorum. Kendi kendime öyle düşünüyordum. Meğerse evdeki hesap çarşı uymadı. Şöyle devam edelim. Bir önceki sollama kazalar serimizdeki harita mı yoksa bu mu? Size sormak istiyorum. Çünkü bu harita da güzelmiş böyle. Bir önceki serimizdeki haritada farklı şeyler yapabiliriz. Mesela bu Eren Nalbant'ın oynadığı roleplay vardı. Onu orada yapmak istiyorum açıkçası ama bir garaj bulursam orada yapacağım bundan sonra. Bizim bu İtalya map'inde yapıyorduk. Mesela İtalya map'i maalesef sizlere ömür oldu. Oyuna yüz on tane harita map'i yükledim, tamam mı? yüz on tane harita map'i yükleyince Allah! yüz on tane harita map'i yükleyince böyle oluyor işte. Arabanız böyle intihar edebiliyor. Kötü bir şey bu. Neyse bu yüzden ne oldu? Harita öldü. İtalya map'i girilmez hale geldi. Niye girilmiyor? Bozuldu. Giremiyorum. Şimdi yüklediğim haritaların hepsini videosunu çekene kadar ee, şey yapmayacağım. Sonra silmeye başlayacağım. Belki bir format atarım. Belki o zamana kadar yeniden yüklerim. Çünkü İtalya map'iyle çok oyun oynuyorduk biz. Online falan da oynuyorduk ama ölünce yapacak bir şey yok. Acaba multiye girince orada şaşır mı? Oğlum dur lan, dur dur dur. Gaz verme lan. Nismo. Senin sahibin neydi ya? Her gün adam yazıyor bak, ayıp ettik, ismini söyleyemedik şimdi. Kaşkay'ı da aynı şekilde. Onun hadi profilinde turuncu bir Kaşkay resim var. Öyle ezberledik. Oğlum bu nasıl yol lan? Oha Veysel çalışmıyorsun Veysel. Muhtar Veysel. Böyle yol mu olur ben? Sağdan da sollarım, soldan da sollarım. Bizi biliyorsunuz ya. Bizim için sollamak için yer yol olsun yeter. Kalanı bizde. Şöyle gidelim. Of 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 sekti. Dön lan, dön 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 dön. Dön dön dön. Dayıoğlu anam tamponumu kırdın Nismo. Nismo tamponumu kırdın Nismo. Tamponumu kırdın Nismo derken gidip ağaca çarptım. Neyse sıkıntı yok. Araba çalışıyor mu? Çalışıyor. Araba çalışıyor, sıkıntı yok. Eren tamponu sen getirirsin canım benim.
Hadi bak. Of ne güzel gidiyor be. Yalnız Focus harbiden güzel gidiyormuş. Biraz yol tutuşu gerçeğe nazaran düşük. Oyun sonuçta, bunu unutmamak lazım mı tabi. Yani gerçekten her türlü Focus yer yani bütün arabaları. Çok rahat bir şekilde. Çoğu segment yani kendi sınıfındaki arabayı yer. Yalnız <laughs> direksiyonumuz yamuk şu anda. Gidiyoruz. Eyvah, pasta vurduk. Dur lan, dur dur dur. Arabanın freni tutmuyor şu anda. Fren gitti. Dönmüyor da. Sağ sol da yapamıyordum. Kesin bir teker bozuldu. Nismo'yu vurduk. Kafadan gittik. Öldük ikimiz de. Anahtarı versek parasını ödeyebilir miyiz? Öderiz lan. Nismo. Nismo. Alt üstü Nismo. Şöyle şunu devam edelim. Focus versek Nismo alırız. üç yüz yetmiş Z. Nasıl bir hayal gücüm varsa artık ben. El freni çeksek döner mi acaba burada? Dönmez. Çok sekiyor ya araba. Sanki hiç yay yok arabada. Sıfır süspansiyon. Eyvah. Oğlum böyle bir U dönüşü mü olur lan? Uf. Abo bak bak. Direksiyon çıldırdı. Oraya girdi ya, direksiyon çıldırdı. Benim şuradan bir kurtarmam lazım. Şöyle. Ha. Güzel. Öldürdük arabayı. Bir tur daha öldü araba. Her dakika bir tur daha öldürüyorum arabayı. Helal olsun bana. Bu sefer helal olsun ki. Lan görmüyor mu oraya giriyoruz. Nerede? B M W, Crazy Efe ve yok Crazy Zafer ve e Efe. İkiniz ortak yan yana bindiler oralar artık. Ortak yaptım. Artık aynı arabayı çok kişi isteyince ortak yapayım. Ne yapayım? Bir de bu aralar biraz az vermeye başladım. Çünkü artık ezberlemek gerçekten zor oldu ya. Herkesin <laughs> arabası var. Değişik değişik isimler var. Adam namıyla Niki'yle yazıyor, tamam, farklı bir isim. Onu nasıl ezberleyeyim ben ya? Hadi Efe, Crazy falan çok eskiden beri yazdıkları için akılda kalmaya başladılar artık. Eren zaten bilen biliyor Eren'i. Nalbant. Gerçek hayatta da Evo'su olan adam. Evo dokuz ve sanayide çalışıyor bildiğim kadarıyla. Yani öyle bir şey diye hatırlıyorum. İnşallah doğrudur. Öyle diye sanayi sanayi aynen. Döner mi lan? Of. <laughs> İyi yandı. İyi, iyi gidiyoruz. Fazla kaza yapmadık bu sefer ya. İyi. Ancak aşağı uçuyoruz ya. Hızlı da gitmiyoruz ki. Bir altta motor var. Fazla da hızlanamıyoruz aslında bakıldığında. Yani totalde. Dön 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 dön. Ay aynam gitti. Efe. Sizde aynı, tamam mı? <laughs> Çıkar mı bayırı? İnşallah çıkarsın lan bayırı. Hadi bakayım. Hadi. Çekmiyor. Vitesi bir daha düşüreceğiz. ikiye kadar düşürdük. bire kadar düşürtmeyin ama bana vitesi. Hadi. Oğlum arabayı stop edecekler. Bu nasıl bir bayır be? Araba gitmiyor. Hadi bak. Git git. Dık tık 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 hadi. <laughs> Mustafa falan yazacak şimdi. Eee deh tık tık diyerek arabayı coşturan Ferhat Koca Yürekli Ferhat abi. Bu arada dostlar, kanalıma yeni gelseniz abone olup like atarak desteklemeyi unutmayın. Söylemiştim zaten ama bir de Instagram adresim var açıklamada. Oraya da gelin. Beni komik videoları falan etiketleyin. Onu eğer kanala uygun videoysa yayınlıyorum. Story'de yayınlıyorum. Hep beraber eğleniyoruz. Şu anda bin üç yüz bin dört yüz kişi civarında bir şeyimiz. bin beş yüze yaklaştık doğrusu. Ee, Allah! Of! Oğlum! Öldük lan. Hangi yönden geldik oğlum biz? Hangi yöne gideceğiz doğrusu? Burada bir bizim bir gideceğimiz yol vardı. Araba mahvoldu yalnız. Araba istop etti. Şurada inerken kendi kendine şey yaptı. Vurdurdu araba kendini. Aha tekere bak, tekere jant kapağı yamulmuş. Ana bu yol yol değil. Biz yan taraftaki yola gideceğiz. Oraya nereden gideceğiz bilmiyorum. O yola nereden bağlanıyor acaba? Hadi bak. Hadi. İyi. Lan, lan dur işte lan, biz geliyoruz Nizmo. Görüyorsun geldiğimiz hale önüne, burnun önüne çıkar. Önüne burnunu çıkarıyor. Nasıl öyle bir şey yapıyorsun işte. Şu yola gireceğiz de nereden gireceğiz bilmiyorum. O yola girişi bulmam lazım. Buradan bir yerden bir yol vardır elbet ya. Aa şurada. Yenileyim mi araba? Araba çok kötü oldu ya. Arabayı bir yenilememiz lazım. Baksana ne ayna kaldı ne bir şey kaldı. Zaten aynayı kullanmıyoruz zaten. Bizden bizi geçecek bir adam daha selektör görmediğimiz için aynayı kullanmıyoruz. Selektör yok aslan. Şöyle devam ki. Bak bu yol, köprüde bir planım var aslında, yapabilirim belki bu köprüde. Eğer olursa buraya tuzaklar koyacağım bu köprüde. Eyvah. Oğlum Passat manyak adam. Kaya kaya geldim ya. Döne döne geldim. Bak ne yapıyor. Bekliyor orada. Devam etsene lan. Devam etsene oğlum. Sen ne yapayım şimdi? Tutup aşağı mı atayım şimdi? Gel bakayım.
Passat'ı şöyle aşağı atalım. Çok hızlı bir şekilde aşağı attım. Şöyle geçelim köprüden. Bak bu köprüye şey koyacağım, tuzak koyacağım. Bu yani dönen bizim çekiç vardı ya. Çekiç dönerken geçmeye çalışacağım. Acaba kaç çekiçten geçecek falan. Arabaları böyle bir test yapıp yapmam arasında çok büyük kararsızım. Valla olabilir he. Böyle çekiçlerden geç kaçmaya çalışsam falan. Ne bileyim. Her an her şey olabilir yani burada. Çünkü güzel bir yer. Bu uygun da şuraya takılır mı ona bakmam lazım işte. Şu iplere takılırsa sıkıntı olmaz bizim iş. Ama iplere takılmazsa sıkıntı. Gittik gittik gittik, arabayı duvara sürttük. Aynayı kırdık gene ya. Şöyle yanlaya yanlaya. Hadi bakayım. İyi döndük. Şimdi şuradan da bir yanlayalım. Ulan gitmiyor lan. Devam ki. Bu arada artık hafta içi hafta sonu saat üç kanka, videolar standart. Düzen. Hafta sonu da saat üçte yayınlanacak. Hafta içi de üçte yayınlanacak. Hafta sonları saat on bir yapıyordum ama baktım ki algoritmada biraz sıkıntı oluyor. Yani algoritma dedim yani yorumlarda falan görüyorum böyle. Bir gün öyle bir gün öyle video saatte değiştiriyorsun. Abi yazanlar çok var. Ben de onları eyvah konuşurken gittik Eren'e aynayı bıraktık. Emanet neyse alırız ondan. Bu yüzden istekler doğrultusunda bundan sonra şey yapmayacağım. Yalnız iyi gidiyoruz şu anlık. Bu sefer az kaza yaptık ha. Bak yol büyük ya. İyi basıyoruz, girer mi? Ulan ne güzel yolmuş lan bu. Dümdüz yol, bas basabildiğin kadar. İnşallah bozulmaz. Düz yol dedim. Eren'e gittik vurduk. İyi iyi, iyi topladık topladık. Vallahi iyi topladık. Vay arkadaş ne güzel vurduk lan. <laughs> Bak mis. Küçük kazalar. Çizik çizik, bunlar önemsiz kazalar ama. Biz ne kazalar yaptık ne kazalar. Otobüsün altına mı girmedik? Tırın altına mı girmedik? Camdan mı gitmedik? Eve mi çarpmadık? Duvardan mı geçmedik? Böyle küçük kazalarla gelmeyin bize. Devam ki. Şöyle gidelim. Oğlum bu virajlar niye böyle bir anda dönüyorlar ya? Uf. Kötü oldu. Bu ne böyle şey rampası? Bu rampa nereye gidiyor acaba? Bakayım. Buradan uçup ne yapacak? Buradan buraya mı konacak? Helal olsun, öyle bir şey yapabiliyorsa helal olsun zaten. Arabamızı kurtaralım şuradan. Tofaşçı gibi vites değiştirmeye devam ki. Hadi bak. Önümüzü görmüyoruz.
Yavaş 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 durmuyor ara. Arabanın frenleri kötü ya. Arabanın gerçekten frenlerinde sıkıntı. Kanka. Uf, kötü vurduk. Hadi bakayım. Devam ki. Araba gitmiyor. Bir yerleri yere sürtüyor. Bir teker sağa gitmek istiyor, bir teker sola gitmek istiyor. Bu yüzden ne yapacağız? Bunu yapacağız. Şöyle. Lan Eren, arkadan korna basma. Frene bastın mı durursun ha. Hop, dur lan şimdi mecbur duracaksın. Arkadan da, hatta arkadan sen vurdun suçlusun yani. Hiç kusura bakmayacaksın. Bize böyle kornaya basmak öyle olmaz yani. Güzel bir yer bulunca duracağım, bitireceğim videoyu bu arada. Bir gece geç saatlere kaldım, biraz sessizim bugün. Kusura bakmayın yani. Yapacak bir şey yok. Arada bir böyle şeyler artık olacak dostlar. Kusura bakmayacağınız. Of. İyi geçtim bu aradan. Bugünkü sollama kazaları güzeldi ya. Fazla kaza yapmadık doğrusu. Kaza yaptık da hep uçtuk yani bir yerlerde. Öyle büyük kaza yapmadık. Yani arabayla araba arabaya vurmadık. Allah. Vurmadık ya, çizdik bunlar, ne olacak? Basın alt üstü tabak çıktı. Bura nere lan? Bak burada güzel yerler var aslında. Şu dağların yamacına sıfıra sıfır böyle şeyden gidebiliyorsun. Mesela göstereyim hemen şöyle gelmişken. Bak şuradan şöyle gidebiliriz aslında. Böyle buradan buraya gidip geçebiliriz. Buradan da şöyle gidebiliriz. Evet, güzel şeyler yapabiliriz buralarda. Bu haritaya iyi ki gelmiş. Neyse şurada bitirelim gelmişken. Evet dostlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu bu dakikaya kadar izlediyseniz zaten has kadrodansındır. Has kadroma buradan selamlar diyelim. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu tarz şeyler benim için çok önemli. Destekleriniz benim için çok önemli. altmış beş K'ya geçtik. Çok şükür, Allah'a şükürler olsun. Şöyle darısı yüz K'da, inşallah yüz K'yı da görürüz en kısa zamanda. Ailemiz gittikçe büyüyor. Sizlerin destekleri sayesinde büyüyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dersi olanları, sınavlı olanları şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.